Hoş geldiniz Figen Hanım.
Merhabalar.
Birkaç gündür bu konuyu işliyoruz. Figen Hanım Büyükçekmece'de çok da büyük bir sitede oturuyor. Bayağı uzun bir zamandır komşusuyla aralarında problem var ama bu problem iyice artık darp görmeye, bayağı büyük olaylara sebep verdi.
Evet.
Figen Hanım, siz ilk geldiğinizde şöyle anlattınız. Aslında eşi benimle görüşmek için mesajlar attı.
Evet.
Sonrasında ben reddettim ama sonra bana düşman oldular.
Evet. Evet.
Özellikle onun eşi, karısı ve kendisi beni birçok kere darp etmeye çalıştılar.
Evet. Evet.
En son pazar günü de havuz başında darp edildiğini görüntülerini görmüştük.
Evet.
Nazan Hanım da dün yayınımıza bağlanmıştı. Bugün de bağlanacaktı ama kendisi son dakika vazgeçmiş. Mahkemeye mi gitmişler? Bir şeyler olmuş ama artık bilmiyorum nedendir.
Olabilir. Olabilir.
Peki Figen Hanım, mesela gidiyorsunuz evinize dönüyorsunuz. Ne yaşanıyor şimdi orada sitede?
Şimdi ben dediğim gibi dün de bahsetmiştim. Ben onlar gibi hani sürekli site içerisinde 7/24 dolaşan bir şeyim yok. Yani vaktim yok. Dünden sonra aslında şöyle üzüldüm kendi adıma. O kadının haline üzüldüm. Çünkü burada evet, Nazlı'nın haline üzüldüm.
Nazan Hanım'a mı? Hı hı.
Çünkü burada aslında kocasının inanıyor aslında ama yani şöyle inanıyor, bana inanıyor aslında ya da benim gibi başkaları da var. Ben şu anda isim vermek istemiyorum. Daha önce aslında ona iletmiştim o isimleri. Kocasının birlikte olduğu kişilerin isimlerini de vermiştim.
Bir dakika, yani adam başkalarıyla da mı oluyor?
Tabii, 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 aynen. Hatta bugün yayına bağlanmak isteyen...
Yani Nazan Hanım'ın kocasından bahsediyoruz değil mi?
Tabii, aynen Salih'ten.
Sitede mi birileriyle oluyor?
Aynen, evet, Salih'ten bahsediyorum. Ben ilk çıktığım andan itibaren belden aşağı kimseyi vurmadım. Böyle hani hakaretlerde bulunmadım.
Şimdi vurmuyor musunuz peki?
Kimsenin ilk gün vermedim dedim.
Şu an belden aşağı vuruyor musunuz, vurmuyor musunuz?
Hı hı.
Dün bana ağır hakaretler, aileme kadar uzanan ağır ithamlardan sonra hem kendisine üzüldüm hem de çünkü böyle kadınlar aslında anlayışlı.
Neden üzüldünüz Figen Hanım?
Şöyle onu söyleyeceğim. Bu kadınlar aslında bence çaresizler. Çünkü onların bir kariyerleri yok, bir birikimleri yok. Yani sadece illa maddiyattan bahsetmiyorum. Bir bilgi birikimleri yok, yapabilecekleri işler yok. Ne yapacak? Mecburen bu şeyi devam ettirecek. Yani burada yaşamayı, bu şartlarda yaşamı sürdürmek için kocasına ne yapacak? İnanacak.
Hı hı.
İnanmak zorunda, onu savunmak zorunda. O yüzden hani gerçekten onun adına kadın olarak üzüldüm. Hani birçok insan da onlarla problem yaşıyor dediğim ilk günde söylemiştim zaten.
Hı hı.
Sessiz kalıyorlar. Çünkü hani olabilir, bak onlara da anlayış gösteriyorum. İşte eşim duymasın, çocuğum etkilenir. Ben çocuğumu hazırlayıp geliyorum. Çocuğuma dedim ki yani şöyle düşün, güçlü bir annen var.
Haksızlığa uğramış bir annen var ve buna sessiz kalmıyor. Ve bunun tabii ki olumlu olumsuz dönüşleri mutlaka olacaktır. Ben bu şekilde, siz psikologsunuz daha iyi bilirsiniz. Ama bundan sonra da onun hani tedavisi anlamında, hani onu iyileştirmek anlamında da bir şeyler yapacağım zaten.
Figen Hanım, anlattıklarınızdan şunu anlıyorum.
Aha.
Nazan Hanım için diyorsunuz ki bir ev hanımı kocasına çok güveniyor. Çünkü dünkü yayında da asla benim kocam böyle şeyler yapmaz. Herkese sorabilirsiniz.
Aha.
Figen Hanım benim kocama aşık olarak söylüyor. Ama siz bugün diyorsunuz ki aslında kocası benden önce de sitede birçok kadınla birlikte oldu.
Evet. Ve isimleri verdim, kendisi biliyor.
Benden önce de birçok kadınla oldu.
Evet.
Benimle olmak istedi. Ben reddedince hepsi bana, yani bana düşman kesildi bu adam.
Şimdi genelde tercih ettiği kadınlar kimler biliyor musunuz?
Kimler?
Nasıl tarz kadınlar? Şimdi biz, yani ben yani sosyal ve hani daha böyle bahsetmiştik, ulaşılabilir gibi gözüken kadınlar.
Aktif. Hı hı.
Bunların üzerinde bir hani bu tarz erkeklerin yani ulaşacağını düşünmesi tabii ki hani onun için basit gibi geliyor. Ama şimdi
Yani size ulaşabileceğini düşündü ve kolay.
düşündü diye düşünüyorum ben.
Ama Nazan Hanım diyor ki benim eşim hiç sadakatsiz bir eş değil.
Öyle inanmak zorunda diyorum ben de. Tabii ki burada bir hani dünkü durumlardan sonra gerçekten hani inanmadığını aslında düşünüyorum kocasına, ama inanmak zorunda hissediyor kendisini.
Hı hı.
Şimdi eğer izin verirseniz bugün de birkaç tane komşum bağlanmak istiyor.
Yalnız bir dakika, şunu ben bir göstermek istiyorum hemen.
Evet.
Bu nedir?
Bu benim ilk günkü, yani ilk bir sene önceki.
Bakar mısınız? Çok kötü. Bu ilk sizin darp.
Evet. Bu Salih'in beni darp ettiği, Salih ve Nazan eşinin beni darp ettiği görüntü.
O hani kafeteryada otururken.
Kafeteryada olan, evet.
Şimdi dün Nazan Hanım dedi ki bu kafeteryada otururken ki olay aslında siz orada bir adamla öpüşüyormuşsunuz. Sonrasında onları rahatsız etmişsiniz ve onun üzerineymiş gibi konuşuldu.
Şimdi benim buraya ilk geliş sebebim zaten aslında bu. İlk buraya çıktığım zaman da ben bunu dillendiremedim.
Hı hı.
Çünkü bu utanç verici. Yani böyle bir kadının ağzına yakışmayan bir suçlama. Ve kendisinin elinde şey olduğunu söylüyor. Göstersin, bekliyorum.
Delil olduğunu söylüyor.
Evet, göstersin. Şimdi bir kadına, şimdi kocası diyemedi ki başkalarına. Ben bunu ilk programda açıklamıştım. Evet, ben bu kadını asılıyordum. Bu kadın da beni orada ifşa etti. Ben bu yüzden bu kadını darp ettim diyemediği için böyle bir şey çalışma yaptılar. O zaman o günden sonra bir uydurma yaptılar. Bu dedi ki ben bu kadını ben neden orada kafeteryada öpüşeyim? Yani buna akıl var.
Yani doğum gününden sonra bir beyefendiyle orada öpüştüğünüzü söylüyor.
Yani çocuğumun olduğu bir sitede.
Alkollü olduğunuzu söylüyor ve
Şimdi kendilerinin de ben fotoğraflarını size gönderdim, rica ediyorum. Onlar şimdi bana hep alkollü işte eğlence. Kendileri göbek atıyorlar havuz başında, alkol şişeleri masalarda. Yönetimle beraber oturuyorlar. Yönetimin de yani hepsi beraber oturuyorlar, göbek atıyorlar. Yani bütün şeyi yüklenen Ben gibi gösteriliyorum. Yani bütün suçlu sanki benmişim gibi gösteriliyorum. Dolayısıyla hani yani gerçekten hem yoruldum hem artık kendimi böyle çok açıklamayı da artık sevmiyorum. Hani fotoğraflar üzerinden fotoğraflar.
Ha, şunu bakın, şu bir görelim. Siz diyorsunuz ki onlar da havuz başında oynuyor.
Ha işte bak sağdaki Nazan, evet sağdaki Nazan şortlu olarak eşi ve yönetimdekiler hepsi orada oturuyor. Bak beyaz tişörtlü oynayan,
Evet.
masanın üzerine de alkol şişeleri.
Ne var bunda?
Hayır, ben kötü bir şey demedim.
Yani onlar da dans ediyor diyor
Ne var bunda?
Şimdi diyorum ki onlar beni sanki sürekli eğlenen, böyle içenmiş gibi gösteriyorlar.
havuz başında.
Fakat kendileri de yapıyorlar ve yönetimle beraber oturuyorlar.
Bu da sitenin ortak havuzu, ortak kulüp.
Evet, ben çektiğimi biliyor. Çektiğimi biliyor. Ben habersiz çekmiyorum onlar gibi.
Nasıl biliyor çektiğinizi? Suç ya.
Çünkü
Gizli gizli birini çekmek suçtur sonuçta.
evet, ama onlar benim hep gizli gizli çekiyorlar.
Şimdi ona değil.
Ve yönetim dün, ama ben söyledim, ben sizi çekiyorum.
Siz bunu çekiyorsunuz ya.
Çek çek dedi bana. Orada sesli var zaten. Sesi de var.
Şimdi sesi duymadığımız için yani ben bunu seyircilerimize söyleyeyim de
Evet. Şimdi benim bundan bir
Hı hı.
yani birinin izni olmadan videosunu, fotoğrafını çekmek
biliyorum. Ama dün evet.
Ama artık hocam onlar devamlı karşılıklı birbirlerini çekiyorlar
hapis cezasını gerektirir.
Ama dün
artık.
Suç olduğunu bilsin de herkes.
benim kafedeki resmimi çeken kişi için de aynı şeyi söylüyorsunuz.
Normal değil. Herkes için, herkes için.
Değil mi? Evet, evet.
Tabii.
Ben bu şey için değil, sadece sizin için değil, herkes için geçerli bu.
Evet. Dolayısıyla kendisi yani eğlensin, herkes eğlensin. Ya benim zaten etkinlik yapmamdaki sebep bu. Yani zaten stres altındayız. Zaten bir sürü sorun yaşıyoruz. Hani eğlenmek kötü bir şey değil. Ama bunlar mayo giydiğim zaman bile çıplak geziyor diyor. İşte saçıma bandana takıyorum. Hani diyor sen diyor şey değil miydin diyor. Niye bunu takıyorsun? Yani bunlar böyle hep kriterize edip farklı bir kategoriye koyuyorlar.
Peki Figen Hanım, şimdi şey diyorsunuz ya bu bana Nazan Hanım ve kızı geliyorlar, saldırıyorlar.
Hı hı.
Hani bu bir artık aranızda bir kavga dövüş meselesi oldu ya yani hani ya şimdi ben hep mesela aklımda şunu sordum. Siz hani sitede bu ortak alanlar gidiyorsunuz, uzakta dursanız da mı bunlar size yanaşıyor?
Esra Hanım aynen. Çok rica ediyorum. İki tane komşum çok konuşmak istiyorlar. Onlar benim hani böyle çok böyle samimi olduğum insanlar değil. Bir tanesi samimi hani ama bunlar onlar hakkında genel fikirleri olan insanlar. Onlar da mağduriyet yaşıyorlar.
Hı hı.
Hani de üçüncü şahıslardan duyalım istiyorum.
Hı hı.
Yani isim falan vermişler.
Evet, şimdi meşgulmüş, telefonları arıyorlar. Ha, şimdi hattımızda bir tanesi.
Evet.
Merhabalar.
Merhaba.
Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar Esra Hanımcığım, hoş bulduk.
Buyurun, ne söylemek istersiniz?
Yani duygularımı gayet güzelce net bir şekilde ifade etmek istiyorum. Şimdi Figen Hanım orada ki biraz özgür bir arkadaşımız kendisi.
Aynı sitede misiniz siz?
Aynı sitede oturuyoruz, evet.
Hı hı.
Ama özgür davranışları bazı komşularımızı maalesef ki rahatsız ediyor. Ama Figen'i bu hale getirmek de çok büyük bir başarı.
Hı hı.
Yani çünkü Figen özünde böyle biri değil. Kendisini 12 yıldır, 13 yıldır ki tanırım. Bir sözü çok, bir de şunu aydınlatmak istiyorum. Öncelikle dün işte Serkan abimizle beraber aynı evin içerisinde yaşandığı söyleniyor. Herhalde canlı yayının vermiş olduğu heyecandan dolayı bir detayı atladı Figen Hanım. O evde babası ve oğlu da yaşıyor yalnız. Tek başına iki kişi evde yaşamıyor.
Hı hı.
70 yaşında babamla birlikte yaşıyorum.
70 yaşında babanız var ve oğlu da var.
Evet. Evet.
Şimdi şunu da sormak istiyorum.
Tabii ki.
Dediniz ya biraz özgür bir hanım. Ne demek? Mesela bunu bir tanımlayalım.
Evet.
Ne demek özgür bir hanım olmak?
Yani şöyle mesela örnek veriyorum. Ortak kullanım alanında kendi müziğini açıp ki etrafta da hasbelkader diğer bayanlar mesela sesini biraz aç deyip bunu 10 bayan istiyorsa 5 kişi rahatsız oluyor mesela.
Hı hı.
Bu etraftaki insanlar için huzur bozucu oluyor bu durumda.
Hı hı. Yani müziği biraz ortak alanda müzik açıyor.
Yani böyle bir
Kendi müziğini açıyor.
açıyor çünkü diğer taraflar da rahatsız olmuyor ki biraz daha açın, oynayanlar, dans edenler oluyor.
Yani
Hı hı.
Yani ama bakın tekrar söylüyorum, o etraftaki 10 kişi varsa örnek veriyorum 5 kişi de rahatsız oluyor.
<clears throat>
Çünkü başından beri rahatsızlar zaten.
Hı hı.
Olay bundan ibaret Esra Hanım. Şu güzelim siteyi ne hale geldi hiç anlam veremiyorum. Biz de bu sitede çünkü 2 tane çocuk büyütmüş bir insanım ben de.
Hı hı.
Ve ayrıyetten benim çocuklarım mesela ortak alanlara gittiğinde çocuğuma sözlü işte telefonuna
Kim diyor?
Nazan
Nazan Hanım söylüyor.
Size niye sataşıyor?
Evet.
çocuklarına sataşmış.
Bilemeyeceğim. Onun sorunu bir dakika Esra Hanımcığım, bir kelime daha eklemek istiyorum. Ben çalışan bir insanım, iş sahibi bir insanım. Canlı yayınları dün izlerken inanın o kadar üzüldüm, o kadar gerildim ki ve bağlanma ihtiyacı duydum. Şimdi oradaki Figen Hanım'a akıl sağlığının olmadığını ve psikiyatriye ihtiyacı olduğunu söylüyor. Şöyle bir durum var. Figen Hanım'ın kız kardeşi psikologtur. Bunu da es geçmeyelim lütfen. Kendisi çok güzel ülkelerde, gerek Türkiye genelinde seminerlere kendini kanıtlamış bir psikologtur kendisi.
Evet.
Sizin gibi Esra Hanımcığım. Anlatabiliyor muyum? Madem öyle bir problemi vardı, bunu kız kardeşi niye bilmiyor?
Şimdi tabii hani yakın akrabalarımız belki hani o konuda bizi şey yapmaz ama burada psikolojisi...
Akraba değil, bu bir kız kardeş.
Evet ama bu psikolojik durumdan da öte bir şey. Bu bir kavga dövüş meselesi. Yani bir intikam meselesine dönmüş.
Bu
Bence hani bu...
Bakın çok güzel söylediniz. Ben her iki tarafı da tanıyorum.
ben araya girebilir miyim? Bir saniye.
Her iki tarafta nasıl bu hale geldi inanın bilmiyorum.
Nazan Hanım da benim evime gelip kahve içmişliği vardır. Çocuklarımız çocuk arkadaştılar. Yani ne ara oldu bu durum? Bu nasıl böyle bir pozisyona gelindi? İnanın bilmiyorum.
Hı hı.
Ama orada bir şey söylüyor.
Her iki taraf için de üzülüyorum.
Yani sizin fikrinize göre Nazan Hanım daha çok rahatsız edici taraf, siz Figen Hanım'ı haklı buluyorsunuz.
Bakın ben burada kimseyi haklı buluyorum ya da bulmuyorum, polemiği yok. Sitemizde bu durumdan dolayı bir inanılmaz derecede bir huzursuzluk var. İç kargaşa oluştu. Benim burada savunduğum konu
Ama şey dedi, oğluma da tacizde bulundu dedi. Hani onu atlamasın bence. Çünkü onu
Hı hı.
yok, atlamıyorum Figen.
söyledi. Yani kolunu alırım sırtından çıkarırım gibi bir şey söyledi dedi. O hani çok şey geçmesin, o hafif geçmesin. O şey bir şey, basit bir şey değil yani.
Şimdi
Yani bir de herkese sorun olduğunu söylüyor. İyi de kendisinin de çok ciddi buradaki bayanlarla polemik yaşandığı biliniyor. Ama konu çünkü...
Kendisi de kavga ediyor birçok kişiyle diye anlıyorum ben.
Nazan'la alakalı söylüyor.
Evet, evet, aynen öyle.
Ha, bir şey diyecek Hasan Hocam.
ya şöyle şunu, yani buradaki aslında mesele psikoloji meselesi değil, özgürlüklerin tanımı ile ilgili bir şey. Yani özgürlük bireyin herhangi bir engellemeden ve sınırlandırmadan muaf olarak istediği her şeyi yapabilmesi, söyleyebilmesi, hareket edebilmesi, giyebilmesi, içebilmesi bu.
Ya orada evet.
Ama hak olarak bir özgürlük başkasının hakkına saygı duymak çerçevesinde her şeyi yapabilmektir.
Hı hı.
Şimdi avukat bey çok güzel söylediniz fakat çok özür diliyorum.
Şimdi bir saniye, bir saniye siz de bir saniye lütfen, ben konuşuyorum, özür diliyorum. Şimdi buradaki mesele ne biliyor musunuz? İzlediğimiz videolar üzerinden konuşmaya çalışıyorum. Hanımefendinin, yani Figen Hanım'ın videosu çekilip çekilmemesi haklı haksız demiyorum. 13-14 yaşındaki bir kız çocuğunun olduğu bir ortamda kocanın mayosu nerede, şortu nerede gibi bir cümle kullanması artık özgürlük kapsamında değerlendirilemez. O artık istismar veyahut da huzur ve sükûnu bozma suçu kapsamında değerlendirilebilir. Yani bir kızı Figen Hanım'ın
Yani Figen Hanım'ın öyle demesinden söylüyorsunuz.
Cevap vereceğim.
kızın 13-14 yaşındaki bir kız çocuğunun babasını kastederek kocanın şortu nerede, kocanın mayosu nerede gibi bir tabir kullanması artık özgürlük değil.
Tabii.
Ama ben cevap vereceğim.
O kız çocuğunun tahrik edilmesi, taciz edilmesi ve yine bir şekilde de huzur ve sükûnu bozma suçunu oluşturur.
Cevap vereceğim. Şimdi şöyle bakın.
Dolayısıyla biz buna özgürlük diyemeyiz.
Yok
Bu şekilde davranmak lazım
Evet, bir Figen Hanım da cevap
o değil.
olabilir.
versin.
Ben şu an cevap vermek istiyorum. O ortamda erkeklerin, bayanların oturup eğlence yaptığı, yani sonuçta sosyal tesis. 13 yaşındaki benim çocuğum neden orada değil? Benim çocuğum çünkü sörf okulundaydı o saatte.
Önce havuzdaydı, evet, sonra neyse önemli değil.
Neyse siz oraya gelin.
O çocuğun orada olması benim sorumluluğumda değil.
Detay vermeyin.
Ve o çocuğun, ben videoyu size gönderdim.
O çocuğun orada olduğunu bilip de bu cümleyi kurmak sizin sorumluluğunuzda.
Hayır bir saniye, ben söyledim. Hayır ben söyledim size. O çocuk benim videomu çekmeye başladı.
O çocuğun babasını kastederek kocanın mayosu nerede demek huzur ve sükûnu bozma suçudur.
Hayır ama şimdi hayır. Şimdi olabilir yani ben buna katılmıyorum, kusura bakmayın.
Bu kadar. Diyemezsiniz.
Hani saygı duyuyorum.
Diyemezsiniz yani.
Kesinlikle saygı duyuyorum.
Estağfurullah tabii. Yani diyemezsiniz.
Kesinlikle.
Bu artık özgürlük
Kesinlikle saygı duyuyorum.
Bir cevap versin Figen Hanım da söyle.
algılanamaz özgürlük olarak. Buyurun.
Kesinlikle saygı duyuyorum. Yani profesyonelinize falan bir şey demiyorum tabii ki. O çocuğun orada olması ve bir kadının istem dışında mayolu resminin fotoğrafı ve sonra üstüme çıkıp zıplaması normal midir?
O değil canım.
Şimdi bakın üstüme çıkıp zıplıyor.
Ona bir şey demiyor. O zaten normal değil o.
Sonra tişörtünü tamam siz o
Ben sizin cümlenizi kastediyorum. Sonrakiler zaten karşılıklı suç.
cümle aslında öyle değil.
Onlara bir şey demiyorum.
Orada kesiklikler var, orada kopukluklar var.
Duydum. Yani duydum.
Evet.
Aklımızda şey yapmayın.
Tamam olabilir.
Duyduk yani. Kulaklarımız da iyi duyuyor.
Tamam neyse onlar nasıl bana tahrik ediyorlar, bir şeyler yapıyorlarsa.
Duydum ben onları. Ayrı. Ayrı.
Tamam. Okey. Yani burada karşılıklı bir şey var. Evet ben de.
Mesela şunu da belirtmek istiyorum özellikle.
Aha.
Yani aynı site içerisinde yaşamayı kabul ettiğiniz birinin, bir dakika özür diliyorum.
Şimdi pek açıklama yapabilir miyim mayoyla alakalı? Çok önemli bir şey söyleyeceğim. Dün söylemedim ama.
Ben konuşuyorum sonra cevap verirsiniz. Mesela aynı site içerisinde yaşamayı kabul ettiğiniz birinin giydiği kıyafetle ilgili olarak eleştirilerde bulunamaz.
Ha.
Karışamazsınız canım.
Yani siz aynı site, ben Nazan Hanım için söylüyorum. Hanımefendi sosyal alanlarda mayoyla dolaşır,
İsterse tanga giysin, ne yapalım ya?
Ya tabii.
parayosunu takmış gezebilir.
Ya haşlamayla gezen de var.
Haşemayla da gezebilir.
Evet.
Buna kimse yani bu yadırgayıcı tavırla bakamaz. Ama istismar etmek veyahut da taciz etmek, tahrik etmek maksadıyla pareosunun önünü açıp göstermeye çalışmak, bu artık başka bir boyuta gelir. O artık mayoyla dolaşma özgürlüğünden başka karşı tarafı tahrik etme durumuna ve bir suça doğru götürür.
Evet.
Dolayısıyla bunlara dikkat etmek lazım. Özgürlük tanımını sadece kendi etrafınız olarak değerlendirmemek.
Yo, ben demedim özgürlükle alakalı bir şey.
Çünkü orada da videoda izlediğim takdirde siz orada tahrik edici bir hareketle, yoksa mayonuzla dolaşmanıza kimsenin bir şey dediğini ben zannetmiyorum orada.
Evet.
Oradaki sizin pareonuzla yaptığınız harekete sanırım bir şey yapmışlar, tepki vermişler.
Şimdi orada ben yanlış bir şey, kötü bir şey yaptığımı düşünmüyorum. Orada ben herhangi bir yerimi göstermiyorum. Yani orada şeyde gezebilirsin, parayosuz da gezebilirsin.
Bakın onu diyorum zaten,
Hı hı. Bir cevap versin hocam, bir
Haha.
gezebilirsiniz zaten.
anlatsın kendini Figen Hanım.
Bir cevap vereceğim. Şimdi ben dedim ya, o adamın başkalarıyla da bir şeyleri var.
Evet.
Dolayısıyla evet ben şeyi kabul ediyorum. Hani tahrik, evet bazıları kaçar gider, sessiz kalır ya da ne bileyim görmezden gelir. Fakat onlar beni öyle tahrik ettiler ki karşı Arama yapmanızı rica edeceğim başkasını da. Karşımdan sürekli 13 yaşında dediğiniz çocuk benim videolarımı çekiyor ve bana aşikar bir şekilde, burada veremiyorsunuz tabii.
Ama siz de çekiyorsunuz devamlı.
Ama ben sen çekersen çek, hayır sen çekersen ben de
Hatta gizli de çekmesiniz.
Şimdi tabii şunu
çekerim.
Duymadım, duymadım.
söyleyeceğim Figen Hanım.
Ben de
Siz de
Orada
çekerim dedim.
çekiyorsunuz.
kız çocuğu, küçük kız çocuğu ama devamlı o ile başlayan hakaretlerde
Ve bana
Doğru.
bulunuyor. Onu söylemek lazım.
evet Esra Hanım lütfen siz bunu duydum demiyorsunuz.
Ben onu yorum yapmadım. Ona yorum yapmadım ki.
Ama şimdi o 13 yaşındaki, hayır tamam onu anladım.
Ben sadece sizin tavrınızın özgürlükler...
Ben özgürlük demedim ona.
Bakın herkes her istediğini yaparsa o bunun adı demokrasi olmaz.
Hayır öyle demedim ben zaten.
Ne olur biliyor musunuz?
Ama 13 yaşındaki bir çocuk 50 yaşındaki bir bayana çıkıp da böyle sen olsun, oğlunla da bilmem ne yapıyorsun, bununla da bilmem ne yapıyorsun deyince ne oluyor?
Anarşi olur. Diyemez.
O çocuğu o zaman götürmek lazım bir yerlere ya da annesini götürmek lazım, babasını götürmek lazım.
Şimdi şunu söylemek lazım.
Demek ki bunu öğretiyorlar demek ki çocuğa.
Şunu da söylemek lazım.
Ama bakın.
Yani ben bunu kabul ettim.
Çocuklarımızı ben burada Nazan Hanım'a söylemişim.
Bakın.
13 yaşındaki çocuk onun sorumluluğunda. Neden? Bizim çocuğum.
Evet ben o yüzden oraya
Bakın.
Ben mesela bir kadına kızabilirim ama çocuğunuza bunu öğretip sizle birlikte savaşmasını sağlamamanız lazım.
getirmiş.
Şimdi o
Ve diyor ki tekme atıyorlar, birlikte tekme atıyorlar.
Bakın.
çocuk da şimdi şöyle, o çocuk da Figen Hanım'dan nefret ediyor.
Çocuk
Evet.
Çünkü neden?
hatalı.
Çekerken yani tabii ki çocuğa yine bunu yapmak doğru. Ben sizi haklı buluyorum ama çocuk devamlı o ile başlayan bir hakaret ediyor çekerken.
Ben çocuğa diyorum ki çekme. Evet yayında verilemiyor.
Sen olsun, sen o. Şimdi ne kadar çocuk da olsa yani bunu dememesi lazım. Orada anneler çocuğum bak sen böyle şeyler söyleme, karışma diyeceksin sen.
Katılıyorum. Katılıyorum.
Sen karışma.
Lütfen yani bunu söyleyin. Anne babanın sorumlu, benim sorumluluğumda değil.
Bakın katılıyorum. Bakın katılıyorum.
Benim, hayır lütfen ben konuşuyorum şimdi lütfen.
Katılıyorum. Ya çocuğun bu tarz kelimeler kullanması tabii ki kabul edilebilir kelimeler değil ama çocuğun, bir kız çocuğunun babası ile ilgili olarak senin kocanın mayosu nerede cümlesi
Lütfen evet yani burada. Tamam söylüyorum o zaman. Herkes duysun.
Bir
Söylüyorum.
söylenemez yani. Onu söylemeye çalışıyorum.
söylesin, bir söylesin Figen Hanım.
Herkes duysun.
Bunun adına özgürlük diyemem ben, kusura bakmayın.
Siz mayoya çok takıldınız. Çok takıldınız.
Aa, hayır canım, ben neye takıyorum?
Bir cevap versin hocam, lütfen.
Söylüyorum o zaman. Ve cevap veriyorum ve kadında isimler var. O adamın mayosu onun birlikte olduğu kadınlardan birinin evinde.
Siz onu demeye çalışın.
Size ne değil. Orada bana yüzüme bakıp sen böylesin şöylesin diyorlar.
Al işte. Bu da
Ve ben diyorum ki ben bu saate kadar neden konuşmadım? O kadının evlilik hayatı bozulmasın. O kadının hayatı sekteye uğramasın. Ben bu noktaya geldiğimiz için gerçekten üzgünüm. Kadın adına da üzülüm. Programın başında da söyledim. Kadın adına da üzülüyorum. Ne yapayım? Günah keçisi ben mi olayım yani? Her şey benim üstüme.
Yani Figen Hanım orada şortu derken aslında adamı hep aldatıyor ve birinin evinde şortu demek istediniz.
Evet, evet, evet öyle. Aldatıyor, evet. İsim verdim diyorum. İsim verdim. Kadın biliyor bunları.
işte bu da bel altı işte. Bakın bu da özgürlük değil. Bakın bunu söylemeye.
Ya bu ne özgürlük, bunun ne alakası var? Ben özgürlükten bahsetmiyorum ki.
Ama bakın bu da bel altı şimdi. Yani bakın bu da bel altı.
Ama bel altı bütün gün konuşan onlardı. Ben bunu kabul etmiyorum.
Yapamazsınız bunu. Bunun doğru olup olmadığını bilmiyoruz.
Hayır.
Bu da artık iftira suçuna da girer.
Evet. Benim. Evet ama şöyle.
Bu bir iddiadır sadece.
Dün bana ne dedi?
Bu sizin için bir iddiadır sadece.
Senin dedi yanındaki adam dedi bilmem kim dedi. Ona niye tepki vermediniz?
O da yanlış.
Niye vermediniz ona tepki?
Yanlış.
Niye vermediniz?
Yanlış.
Hayır ben buraya hakkımı savunmaya geldim.
Yanlış verdim tepki. Bugün burada olsaydı ona da o tepkiyi verecektim.
Sonuna kadar da buradayım. Hayır. Evet.
Ha niye bu kadar gerginsiniz ki?
Ya evet geldiniz beni.
Niye geriliyorsunuz?
Haksızlığınızı söyleyince niye geriliyorsunuz?
Ne alakası var? Ben burada net konuşuyorum.
Kızın yanında söyleyemezsiniz. Bu kadar basit yani.
Bana ne getirmesin o zaman kızını?
Söyleyemezsin.
Kızını getirmesin.
Söyleyemezsin. Kızın orada olduğunu bil.
Getirmesin.
Havuz var.
Kızı bana çekiyor.
Havuz başı orası. Herkes oturabilir.
Ve hayır, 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 hayır kabul etmiyorum.
Doğru mu?
Asla kabul etmiyorum.
Orası havuz başı.
Asla kabul etmiyorum.
Etmeyebilirsiniz canım.
Şimdi şöyle bir şey.
Dün bana bir sürü hakaretler edildi. Hiç sesinizi çıkarmadınız. Şimdi bir sürü laf söylüyorsunuz. Kabul etmiyorum.
Ben sizin ne davranışlarınızı, video kayıtlarınızı yorumluyorum.
Evet, evet, evet. Olabilir, olabilir. Tamam.
Ben hiç kimseyi tanımam, etmem, bilmem
Peki, tamam, tamam.
Şimdi şöyle düşünmek lazım.
hanımefendi.
Şimdi karşılıklı orada bir etkileşim var. Ben hep söylüyorum, lütfen çocuklarımızı, bizim kızdığımız insanlar olabilir, karıştırmayın. Gerçekten o daha küçücük bir kız çocuğu. Niye karıştırıyorsunuz? Çocuk orada gerçekten Figen Hanım'a da o ile başlayan şeyler söylemesin. Kimse çocukları işe karıştırmayın. Çocuklar işe girdi mi iş yani çok saçma bir boyuta gidiyor. Biz niye çocuğumuzu bir kadına tekme atan boyuta getirelim? Yani burada işin içine zaten hiç çocukların karışmaması lazım. Şimdi ben şunu anlıyorum. Burada karşılıklı o ona o diyor, o ona bilmem ne diyor. Yani aslında bir tartışma sürecine dönüşmüş. Şimdi ben bunu diyemem ki ay diğer taraf hiçbir şey yapmıyor, siz saldırıyorsunuz. Hayır, yapıyor. Yani orada da devamlı bir hakaret yok. 3 kuruş 5 kuruş yani söyleniyor. Bunları da şimdi duymadığımı nasıl söyleyeceğim? Şimdi kadına hep sanki hani para karşılığı bir şeyler yapan kadınmış muamelesi yapan sözler söyleniyor alttan. Ama tepki vermemesi isteniyor.
Hı hı.
Şimdi nasıl olacak bu? Yani
Ha, tepki vermeyenler var ama ben öyle biri değilim. Ben tepkimi veririm. Çünkü bunu hak etmiyorum. Tepkisizlik yani bana göre değil.
hı hı.
Tepki vermeyip evimde oturup, onlar öyle istedi zaten. Battaniyemi çekeyim, evimde oturayım istediler.
Hı hı.
Sesimi çıkardığım için rahatsız oldular zaten. Sonuna kadar da çıkaracağım. Ben ilk gün dedim ki onlara, bana böyle hakaret ediyorsunuz. Tüm Türkiye duysa bile hani umurumda değil, ben sonuna kadar gideceğim. Ben böyle giyiniyorum, işte ne bileyim ben işte doğum günü yapıyorum, parti yapıyorum diye yaftalanmayı hak etmiyorum.
Hı hı.
Bu kadar.
Şimdi bir hanımefendi daha var hattımızda. Merhabalar.
Merhabalar.
Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Ben Figen Hanım'ın arkadaşıyım, komşusuyum. Olanlardan da haberim, bilgim var. Figen Hanım sürekli...
Aynı sitede mi oturuyorsunuz acaba?
Evet. Figen Hanım sürekli tacize uğruyor bu kişiler tarafından.
Buyurun.
Sürekli yaftalanıyor, sürekli hakaret işitiyor. Bir insan giyimiyle kesinlikle yargılanamaz.
Hı hı. Hı hı. Nasıl nelere şahit oldunuz?
Hareketleriyle yargılanamaz.
Nelere şahit ol?
Sizin o doğum gününde olanlara da şahit oldum. Diğer, onunla ben havuza da geliyorum. Sizin tavırlarınıza da şahit oldum.
Hı hı.
Şimdi burası Türkiye. Bir kadın mayo da giyer, bikini de giyer. Buna siz engel
Peki
Bir olup kendisini sindirmeye çalışamazsınız.
şunu soracağım. Sizce hani mayo giydiği için mi bu tarz durumlara karşı karşıya kalıyor?
Şöyle, hayır, Figen Hanım sindirilemediği için, onlara tavrını direkt belli ettiği için onlar onu sindirmeye, oradan göndermeye çalıştılar. Ama Figen Hanım buna boyun eğmedi, mücadelesine devam ediyor. Çok da haklı. Ben kadın olarak kendisini sonuna kadar destekliyorum.
Peki bu
Kimse kimseyi sindiremez. Kimse kimsenin giyimi...
diyorsunuz eşiyle alakalı.
Evet, evet, eşinden dolayı. Çünkü eşi durmadan başkalarıyla onu aldatıyor. O da birini bulmuş, günah keçisi ilan etmiş.
Peki Figen Hanım dedi ki bana da aslında benle de birlikte olmak istedi Nazan Hanım'ın eşi. Ben onu reddettim ve engelledim dedi.
Evet, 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 evet.
Sizce sebep bu mu?
Evet, sebebin büyük kısmı bu.
Peki siz şahit oldunuz mu bu duruma?
Tabii ki, tabii ki yazışmalarını biliyorum.
Gördünüz mü yazışmaları?
Evet.
Ne vardı yazışmalarda? Nazan Hanım'ın eşi ne yazmıştı Figen Hanım'a?
İltifatlarda bulunuyordu ilk başlarda. Yürüyordu yani kendisine.
Yürüyordu.
Tabii. Yani kendisine nasıl diyeyim, iltifatlarla beraber olmak istediğini bir söylemiş.
Yani söylemiş mi, gördünüz mü?
Şimdi orayı okumadım ancak diğerlerini biliyorum.
Nasıl iltifatlar bunlar?
Kadınların işte güzellikten vesaire bahsediyor.
Yani çok güzelsin, böylesin diyor.
Aha, evet, evet, hoşsun, güzelsin, evet, evet.
Peki sonrasında Nazan Hanım bu mesajları görüyor mu sizce?
Onu bilemiyorum, onu bilemem.
Hı hı.
Onu bilemem.
Sonrasında Figen Hanım'ın iş yerine gidiyor.
Çünkü telefonunu aldılar. Telefonda bu sebepten aldılar. Çünkü yazışmalar vardı o telefonda.
Dün Nazan Hanım dedi ki biz Figen Hanım'ın telefonunu almadık, Figen Hanım iç çamaşırının içine koydu dedi.
Figen Hanım'la aha, yok. Yok. O bir önceki seferde aldılar. Çünkü kocasıyla yazışmaları vardı. O sebepten telefonunu aldılar.
Allah. Şimdi kısa, çok teşekkür ederiz. Kısa bir aramız var. Aradan sonra devam edeceğiz. Şimdi tabii bu konuları biz işliyoruz ama benim için en çok beni ana ilgilendiren konu kadına şiddet. Ne olursa olsun yasal hakkınızı kullanın. İftira mı ediyor, hakaret mi ediyor, mayosunu mu açıyor, artık neyse sizin şikayet ettiğiniz şey. Gerçekten yasal haklarınızı sonuna kadar kullanın. Ama bakın şiddet de yok, kızına dövdür, kocana bilmem ne yap, o yerde tekmele. Hep şunu söylüyorum, yere at, tekmele. Bir de kendinize öyle çok güvenmeyin. Allah korusun bugün bu kadın, yarın başka bir gün, başka biri.
Atı verirsin, ittiriverirsin, kafasını vurur, ölür, hayat boyu hapistesin. Söyleyeyim de bunu, yani öyle ittirdim, kaktırdım şey değil. Kimse kimseye şiddet uygulayamaz. Hele kocalar mocalar niye işin içine giriyor? Dövüş, tekme, vurma, bu tarz şeylerden uzak kalın. Çocuklarınıza da bunu öğretmeyin. Bak çocuğunuz hapse girer, ömür boyu çıkamaz. Bunu yaşayan birçok biz haber duyuyoruz, bir sürü vaka var. Lütfen böyle şeylere çocukları aracı etmeyin. Gidin nerede sonuna kadar hakkınızı savunun, bunu yapmayın. Bir şey söylemek istiyor musunuz Figen Hanım?
Şöyle söyleyeyim artık, yani hani birçok insan bir şey yaşıyor ama dediğim gibi ses çıkarmıyorlar. Ama ben burada belki de bir sürü kadının sesi oldum diye düşünüyorum. Sonuna kadar da gideceğim.
Hı hı.
Vazgeçmeyeceğim. Önüme kim çıkarsa çıksın, ne tarz insan çıkarsa çıksın, yürüyeceğim yani.
Hı hı. Siz de Figen Hanım uzak kalmaya çalışın. Bence onların olduğu yerde bir müddet durmamaya çalışın ki gerçekten hani bazı şeylerle biz hani inatçı olarak başa çıkamayız. Bazen uzak durup adalete teslim etmek gerekir.
Evet.
Çünkü iş giderek daha da negatif hale dönüşmesin bence. Siz de hayatınıza odaklanırsınız.
Doğru.
Dediğiniz gibi kimse kimsenin kıyafetine ya da şeyine karışmaz. Ama bu kavga ortamından uzak kalmak gerekir.
Evet, haklısınız. <laughs>
Yani bence en güzel olacak bu.
Hem de yani hak ararken kendiniz haksızlık yapmamalısınız. Bakın bir hak arayışındaysanız haksızlık yapmadan yaparsanız o zaman her kesimden destek alırsınız.
Evet.
Ama hakkınızı ararken yanlışlar yaparsanız o sizin hakkınızı da zedeler, yapamazsınız.
Hı hı.
Yoksa buradaki
Hakkımı ararken yanlışlık yaptığımı düşünmüyorum. Düşünmüyorum. Sizi de dinlemek istemiyorum. Kusura bakmayın.
özgürlüğü de başkalarının hakkına zarar vermeyecek şekilde
Kusura bakmayın. Özgürlüğü söyleyen ben değilim.
Hı.
değerlendirmek lazım. Peki.
İyi günler.
Şimdi programın sonuna geldik. Yarın tekrar saat 13'te görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın.